Merhaba arkadaşlar, 3D Max giriş derslerinin 4. videosuyla beraberiz. Bugün sizlerle snap komutunu işleyeceğiz. Snap komutu dediğimiz komut yukarıda bu 3 sayısı yazan yer ve yanındaki 3 tane komuttur. Bu bizim daha kolay taşıma, yükseltme, birleştirme işlemleri yapmamızı sağlar. Bayağı kolay yapmamızı sağlar. Modellemede aşırı kullanılan bir yöntemdir. Yavaş yavaş başlayalım. Hiç vakit kaybetmeyelim. Snap komutunu isterseniz S tuşuna bastığımız zaman bu 3 sayısının mavi yandığını görürsünüz. Zaten önceki derslerde seçtiğimiz komut eğer mavi ise o komut aktif demektir. Box'ta bunu işlemiştik. Şu an üzerinde mavi var diye bu komut tamamıyla aktif. Ctrl Z ile geri aldım. İsterseniz de buna basıp bu komutu açabiliriz. Peki bu komut neye yarıyor? Sağ tıkladığımız zaman, mouse'un sağ tıkaya tıkladığımız zaman bunun burada yaptığımız tiklerle AutoCAD'deki sistem gibi aslında. Endpoint'leri seçersek köşe noktalarını seçeriz. Midpoint'ten orta noktalarını seçeriz. İsterseniz grid point'lerini seçeriz. Biz yavaş yavaş grid point'ten başlayalım. Sadece grid point'i tikini ekledim. Burada görüyorsunuz bir grid şu an 10 santime denk geliyor. Ufak modellemelerde tek tek ölçü yazmakla uğraşmak istemiyoruz mesela. Böyle 4 gridlik bir şey çizdim. Yani teklik de çizdim. Şu an tek gridimiz 10 santim olduğunu box'ı çizdim. Yukarıya doğru 10'ar santim yükseliyor şu an. Sağ taraftan takip edebilirsiniz height yazan yerden. 3 kere yükselttim ve 10 10 30'luk bir tane dikdörtgen çizmiş oldum aslında. Tekrar buraya da bir tane çiziyorum. Yükseltiyorum bunu da. Aynı düzende. Peki ben eğer istersem direkt gridlerden bunu birleştirebilirim. Ama ben bunu yapmak istemiyorum şu an. Çünkü farklı bir şey göstermek istiyorum. Grid points'ini kapattım. Ben buraya endpoint çizmek istiyorum bu sefer. Endpoint dediğimiz şey yaptığımız, çizdiğimiz box'ın köşe noktalarını alır sadece. Orta nokta gelemez. Şu an gösterdiği yer aslında bizim tam burayı seçmiş oluyor. Üzerinde sarı yandığı zaman o noktayı artık seçmiş sayılıyoruz. Ben buradan bu köşeye bir çizgi çizdim ve yükseltisini de yukarıya doğru kaldırdım. Yine sadece köşeden köşe seçtim. Ama ben bunu taşımak istiyorum. Hala snap komutum aktif olduğu için, endpoint aktif olduğu için sadece köşelerden taşıyabilirim. Herhangi bir köşenin üstüne gelip orada taşıma işareti, move işaretimiz çıktığı zaman ben bunu alıp başka bir köşeye taşıyabiliyorum. Mesela bu köşeden seçtim. Bu köşeye bırakmak istedim. Bu köşede bıraktım. Vazgeçtim. Ctrl ile geri alıyorum bunu. Ben buna biraz kalınlık vermek istiyorum. Çünkü kalınlığımız şu an 0. 10 santim kalınlığımı verdim. Ama point noktası orta nokta olduğu için bu ortalanmış oldu. Ben bunu alıp biraz tekrardan köşesinden seçtim ve köşesine getirdim.
Köşelerden almak böyle bir şey. Bunu midpointlerinden de yapabiliyoruz. Burada gördüğünüz gibi endpoint'i kapatıp midpoint yapabiliyoruz. İstersek 3-4 tane farklı komutu açabiliyoruz. Ben birisi pivot'tan bahsetmek istiyorum snap komutlarında. Sadece pivotumu aktif ettim. Buraya bir tane torus çiziyorum. Şöyle biraz böyle John Smith'e benzeyen. Bir tane de küre çizelim. Küremi çizdim. Hala komutum aktif. Komutunuzun aktif olduğunu buraya geldiğinizde sarı şeyden fark edebilirsiniz. Etrafında sarı bir küre çıkıyorsa benim bu komutum aktiftir. Şu an bunu istediğim yere bıraksam. Çünkü bu ortada gördüğünüz pivot komutunu görüyorsunuz. Pivot işaretini. Ben bunu buraya bıraktığım anda bunun pivot noktasına, yani merkez noktasına benim küremin merkez noktası yerleşmiş oluyor. Peki ben snap komutunu kapattım. Şu an görüyorsunuz rengim değişti. Bunu istediğim noktadan seçemem. Orta pivot noktası olduğu için kabul ama bunu alıp da bunun ortasına yerleştiremem. İsterseniz top yaparım. Buradan yerleştiririm. Ama bu sefer yüksekliğim farklı olmuş olabilir. Bakıyorum, evet şu an tam 0'a 0'da değil. Bu yüzden böyle işlemler için tekrardan açıyorum. Tekrardan alıp bunun köşesine bırakmam da yeterli. Ortasına getiremezsiniz pivotta. Bu etrafında sarı dikdörtgen kare çizgiler çıktığı zaman artık tamam, o komut seçilmiş demek oluyor. Ve bunu tekrardan buraya bırakıyorum. Peki snap komutu bu kadar mı? Değil. Daha önce söylemiştim. Altına bir ok çıkıyorsa eğer bunun altına farklı komutlar vardır. Buraya gelip basılı tutuyorum. Bu sefer 2.5'a geliyorum. 2'yi kullanmayacağız ama 2.5 bizim için önemli. Neden önemli? Bundan bahsedeceğim. Ben buradan tekrardan grid'i açıyorum. Ve buraya geliyorum. Bir tane karemi çiziyorum. 40 santim yüksekliğinde olsun. Buraya geliyorum. Bir tane daha çiziyorum. Bu 20 santim olsun. Buraya geliyorum. Bir tane daha çiziyorum. Bu 60 santim. Burası da 10 santim olsun. Şimdi tekrardan eskisi gibi aslında 3'e getireceğim. Yanlışı göstereceğim size. 3'e getirdim. Spline komutundan ben bunun etrafından bir line dönmek istiyorum. Top komutuna geldim. Ve line'ımı çizmeye başladım. Bunu hemen corner yapalım. Line'ımı çiziyorum. Şu an her şey doğru gözüküyor. Çünkü etrafına çizgilerimi çizdim. Ama gelin perspektifte görelim. Şu an merkez noktalarına geri geldi. Siz bazen bu çizimi yaptığınız zaman bazı noktaların en alta gelmediğini fark edeceksiniz. Yukarı düzlemlerden almış olabiliyor. Hepsini top noktasına almış olabiliyor. Peki bizim gridimiz şu an açık diye gridlerden aldık. Ama diyelim ki grid'i kullanmak istemiyorsunuz. Gridlerinizi de kapattınız. Siz endpoint'lerini aldınız. Hemen silmek istiyorum şu çizgiyi. Tekrardan endpoint'leriniz açıkken bir çizgi çizmeye deneyelim. Bakalım nasıl sonuçlar çıkaracak bize.
Bu çizgiyi çizdim. Perspektif görünüşe geldiğimde çizgiyi sadece en üst noktalarından aldığını ve aslında doğru bir dikdörtgen çizmediğimizi görüyoruz. Top'tayken doğru gözüküyor ama perspektifte bunun yanlış olduğunu görüyoruz. İşte tam bu noktada bu 2,5 yazan yer, yani 3 snap değil de 2,5 snap yazan yer devreye giriyor. Hemen 2,5 snap seçiyoruz. Tekrar endpoint'ler aktif ve tekrardan top görünüşe gelip bu çizgiyi çizmek istiyorum. Line'ımı çiziyorum. Ve şimdi size 2,5'un ne işe yaradığını göstereceğim. Ve 2,5 sizin iz düşümünüzün, yani en alt noktanız neresiyse en alt noktanıza getirir bu dikdörtgeni ya da çizdiğiniz çizgileri. 2,5'un tek muhabbeti bu. Bu yüzden ya isterseniz 3'te çizip çizgileri tekrar aşağı taşıyabilirsiniz. Benim çok kullandığım şey de çizgisel çalışmayacaksam. 3'te çalışıyorum. 3'teki komutları tek tek deneyerek ezberlemek sizin için her zaman daha iyidir. Burada gördüğünüz komutlarla bütün taşıma işlemlerinizi yapabilirsiniz. İşte gridleri gösterdim, pivotu gösterdim, vertex sadece köşelerden tutar. Vertex seçebilirsiniz, endpoint gibi. Endpoint'i kullanabilirsiniz. Midpoint'i çok kullanacağız. Hemen bir örnek gösterelim. Bunun ölçüsü farklı olabilir. Mesela bunun ölçüsü böyle olduğu zaman bunu ikisini birbirine ortalayamayız. Ama midpoint'i seçtiğim zaman ben bunun istediğim çizgisinin ortasından seçip istediğim çizginin ortasına bırakabiliyorum. Şu an küçük olduğu için kayboldu ama demek istediğimi anladığınızı düşünüyorum. Peki snap komutları sadece bu kadar mı? Değil. Bu snap'in yanındaki bütün komutlar da kullandığımız komutlar. Bunu kapatıyorum. Burada görüyorsunuz Angle Snap Tool. Yani açılı döndürme, rotate komutunu daha önce işlemiştik. Hemen örnek olsun diye bir adet silindir çizmek istiyorum. Bunu kapatıyorum. Ben bunu rotatelemek istiyorum. Şu an ekrandaki sayıları görüyorsunuz. 8, 49, 12, 16, 19 ya asla tam sayı çıkmıyor. Bunun tam sayı çıkması için Angle Snap komutunu, yani A harfiyle de yapabiliriz. Buna da basabiliriz. Bunu açıyorum. Hatta ayarlarını yapmak için sağ tıklıyorum. Burada gözüküyor. Diyor ki 5 derecelik açılarla döner şu an. Ben 5'te kullanıyorum ama sizin mesela garanti bir sayınız vardır. Çatı eğim yapacaksınız ve bu 14 eğimdir. Sayıyla girmek istemiyorsunuz. Çok fazla yapacaksınız. İstediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Ben bunu şimdilik 10'a getiririm. Hatta 15'e getiririm. 15 getirip çarpıya bastığımda bu artık sadece 15 derecelik açılar döner. Ekranda görüyorsunuz 15, 30, 45, 60. Bunu isterseniz çoklu yükseltmelerde bunun hemen radyusunu biraz düşüreceğim. Ben bunu Shift'e basılı tutarak move komutunu öğrenmiştik. Kopyalayarak taşımayı. Şimdi kopyalayarak döndüreceğim. 15 derecelik açıya dönecek, bunu biliyorum. Shift'e basılı tutarak geliyorum. 2 tane 15 yani 30'a getirip bırakıyorum. Getiremedim. Tekrar 30'a getirip bırakıyorum. 11 kopya olsun. Kendimize 12 kopya. Ve 30'ar derecelik açıyla 12 tane kopyamızı oluşturdu böyle. Tam tersi açısını da yapmak istiyorum bunu. Tekrar shift'e basılı tutuyorum. Tekrar 30'a getiriyorum. Ve 11 kopya oluşturmasını istiyorum. Ve karşımıza böyle bir süs şekli çıkıyor. Bunun da rengini daha böyle açık bir renge çevirelim. Grid'i kapatalım. Ve bu şekli çok basit bir şekilde oluşturduk. Tekrar tek tek kopyalamadık. Tek tek değer girmedik. Angle Snap tool'umuz da bu işe yarıyor. Daha net kendi verdiğimiz sayıyla döndürmeler yaratıyor. Peki nedir Angle'ın yanındaki percent tuşu? Bu da aynen buradaki gibi. Belli bir sıranın buraya yansımasını düşünün. Scale komutunu, yani büyütme komutumuzu, ölçentirme komutumuzu belli bir oranda yükseltir. Ben buraya bir adet 100, 100 ve 50'lik bir box çizdim. Ben bunu büyütmek istiyorum. Buraya bastığım zaman aşağıda X, Y, Z, yani buradaki alanda büyüttüğümde kaç santim olduğunu görebiliyorum. Ama ben bunu belli bir oranda yükseltmek istiyorum. Mesela %50 büyütmek istiyorum, %40 büyütmek istiyorum. Bunu nasıl yapabilirim? Bunu da tekrardan buraya gelip sağ tıkladığımızda aynı sayfa açılıyor. Buradaki percent değerini görüyorsunuz. Şu an %10, %11. Deneyelim. Aktif hale getirdim. Bunu da Shift Ctrl P ile de yapabilirsiniz ama buna bassanız daha kolay. Şu an tekrardan bunu 100'e getireceğim. Bakın. Hemen bir tane box'ımı çiziyorum. Bunu silip çünkü bunu size gösterdim. Hemen 100 yapalım bunu. Burayı da 50 yaptık. Şu an orta noktasını seçip bu komutumuz aktifken bir tane büyüttüğümde %10. Aşağıdan görebilirsiniz 110 oldu. Bir daha büyüttüğümde 120 oldu. Bir daha büyüttüğümde 130 oldu. Şu an %10 %10 arttırıyor bunu. Ben bunu %10 değil de %50 arttırsın istiyorum. Hemen deniyoruz. Bastığım zaman %50. 100'den 150'ye çıktı. Tekrar bastığımda 200'e çıktı. Yani 100'ün üzerine %50 %50 büyütebiliyorum. Bunu da bu arada tekrardan kopyalayarak, yani çoğaltarak yapabiliyoruz. Onu da size göstereyim dersin sonunda. Hemen burada bir tane dikdörtgenimi çizdim. Daha önce öğrenmiştik. Pivotunu hemen burada move komutuna gelelim. Pivotunu biraz bu tarafa taşıdım. Ben bunu şu an büyüterek yukarı doğru çıkmasını istiyorum. Nedenini bilmiyorum ama lazım olan yerlerimiz oluyor. Komutumuz aktif. Scale komutuna geliyorum. Shift'e basılı tutup yukarı doğru bir tane büyütüyorum. Bıraktığım zaman Shift'i kaç kopya olmasını söylüyor bana. 4 kopya daha seçiyorum. Ve yukarı doğru hep aynı oranda büyüyen böyle bir çizgisel düzlemimiz gözüktü. Renklerin hepsi aynı olduğu için görmüyor olabilirsiniz. Çünkü Assign Render Columns açık.
Renkleri değiştirdiğim zaman hepsinin aynı oranda büyüdüğünü şu an size göstereceğim. Görüyorsunuz. Hepsi şu an %50'lik büyümelerle. Bu bundan %50, yani 1,5 kat daha büyük, bu bundan 1,5 kat, bu bundan 1,5 kat daha büyük. Snap komutlarımız bunlar. Bunları çok kullanıyoruz. En çok kullandığımız bu S ve A tuşla açtığımız Snap Toggle ve Angle Snap Toggle oluyor. Çünkü scale'i biraz daha ölçerle yapabiliyoruz aslında. Bir box'ı bu açıya değer girerek yapabiliyoruz modify kısmından daha önce öğrendiğimiz. Ama buradaki özellikle endpoint'i, midpoint'i, grid'i ufak modellerde kullanıyoruz ama büyükler çok kullanmıyoruz. Bu endpoint'i, midpoint'i çok fazla kullanıyoruz. Büyük modelleri birbirine yapıştırmamız gerekiyor ya da merkezlerine yerleştirmemiz gerekiyor. Pivot'u kullandığımız nokta oluyor çünkü içi boş bir zemine tekrardan ekstra bir zemin çizip onun ortasına yerleştirmemiz zor oluyor. Özellikle yuvarlak bir şeyin içine yerleştirmek istiyorsak. Bu yüzden bunları iyi öğrenmenizi, benim anlattığımın aksine ekstra olarak bunlara çalışmanız gerekiyor. Herhangi bir model çizip, box çizip neresinden tuttuğumda nasıl götüreceğimi gösterebilirsiniz. Son olarak büyük modellerde mesela 2-3 tane box çizdim yan yana. Ben bir tanesinin içine almak istiyorum ama ısrarla bana öbürünü seçtiriyor. Mesela bunu alacağım, ısrarla bana bunu seçtirtiyor. Bunun da çok önemli bir yolu var. Çok güzel bir ipucu. İstediğimiz modele basıyoruz ve boşluk tuşuna, space tuşuna bastığım zaman burada bir kilit ışığı yanıyor. Bu kilit ışığı demek sadece artık bunu seçebiliyorum demek. Şu an buna tıklayamam. Çünkü ben bunu artık kilitlerim. Sadece bunun köşelerini seçerim. İstediğim yere bunu bırakırım. Ve space tuşunu bıraktığım zaman artık her şeyi seçebilirim. Bu nasıl işimize yarıyor? Mesela ben bunu almak istiyorum. Ama şu an ikisinin ortası olduğu için bunu da alabiliyorum yanlışlıkla. Ama ben hala pembeyi taşımak istiyorum. Pembeye geliyorum. Space'e basıyorum ve pembem artık kilitlendi. Artık ben istesem de bunu alamam. Ne yaparsam yapayım buna dokunamam. Tekrar Space'e basıyorum. Kilidi açıyorum. Bu da önemli bir ipucu olarak kalsın. Bunu not alabilirsiniz, ezberleyebilirsiniz, deneyebilirsiniz. Bir dahaki videoda karşılaşmak üzere. Hoşçakalın. İyi seyirler dilerim.